Efendim rahmet ayından, bereket ayından, sevgi ayından, kardeşlik ayından, muhabbet ayından, hoşgörü ayından ve tabii ki paylaşma ayından herkese hayırlı akşamlar. Evet, bugün neredeyiz? Bugün çok değerli belediye başkanımız, Beyoğlu Belediye Başkanımız Sayın Haydar Ali Yıldız Beyefendi'nin projelerinden birisi olan sosyal marketin içerisindeyiz. Öncelikle sosyal markette yok yok. A'dan Z'ye normalde bir mahallenizde, semtinizde, süpermarkete gittiğinizde ya da o marka e, marketlere gittiğinizde, bilinen marketlere gittiğinizde ne arıyorsanız hepsi fazlasıyla ziyadesiyle var. Öncelikle vesile olanlardan, vesile olanlara yardımcı olanlardan ve yardımcı olanlara dua edenlerden herkes Allah razı olsun diyoruz. Değerli başkanımıza dönüyorum. Ee, değerli başkanım, Ak belediyeciliğin ak yüzlerinden biri, güzel ak bir proje ve hak bir proje. Ee, öncelikle sosyal marketten başlayalım. Gerçekten yok yok.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, bütün milletimizin, İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Bayrama doğru inşallah Allah sağlıklı bir şekilde bizleri bayrama kavuştursun. Ee, ifade ettiğiniz gibi ak bir proje, hak bir proje, doğru bir proje. Ee, inanıyorum ki hayırseverlerimizin katkılarıyla daha da büyüyecek bir proje. Veren elle alan eli buluşturan ama birbirinden haberi olmayan, tam da medeniyetimizin, inancımızın bize emrettiği şekilde bir hayır kurumu, Beyoğlu Belediye'mizin sosyal marketi. Burası gıda bankacılığı sistemiyle çalışıyor. Yani bir hayırsever buraya bağışta bulunduğu zaman bunu resmi kayıtlarıyla fatura kesmek suretiyle yapıyor. Banka hesaplarından bağışını yapabiliyor ve bu yaptığı özellikle aynı yardımlar vergisinden düşülebiliyor. Bu kanunla düzenlenmiş. Şu anda da burada bu Beyoğlu Belediye'mizin sosyal marketinde bir evin ihtiyacı ne varsa, günlük olarak ne tüketiliyorsa sosyal marketimizde var. Başta gıda, gıdanın her türü, bakliyatından, pirincinden, bulguruna, buğdayına, makarnasına, aklınıza ununa kadar ne istiyorsanız var. Çocukların ihtiyacı mama, çocuk bezi, efendim temizlik maddeleri, her türlü deterjan maddeleri. Çünkü bir evin ihtiyacı neyse gıdadan temizliğe diyoruz biz buna. Artı giyim. Giyim bölümümüz var. Orada da özellikle şimdi bayram. Bayramda yine çocuklarımızı sevindirme adına bu anlamda giyim firmalarımız var. Onlar çok yüklü olarak özellikle Ramazan'da bağışlarını yapıyorlar ve bayramda da biz bunları ihtiyaç sahiplerine gönderiyoruz. Dün itibariyle aşağı yukarı on bir bin ailemize kumanya ulaştırdık. Yaklaşık beş bin beş yüz kartlı burada vatandaşımız var. Onlar bu kartlarla gelip alışverişlerini yapıyorlar, istediklerini alabiliyorlar. Ama Ramazan ayı ifade ettiğiniz gibi bir dayanışma ayı, bir yardımlaşma ayı, kardeşliğimizi, birlik beraberliğimizi hissettiğimiz bir ay. Burada da Bir de salgın dönemine denk gelince artık böyle çok ince araştırmaları yapmayıp, sosyal araştırmaları yapmayıp talebi halinde vatandaşımıza bunları ulaştırıyoruz. Sosyal medyadan, işte cep telefonumuza mesaj atmak suretiyle adresine bu tür yardımları, gıda kolilerini biz ulaştırıyoruz. Belki de bu kış döneminde on on beş tona yakın balığı hemşehrilerimize ulaştırdık. Yani balık girmeyen, hamsi girmeyen ev kalmadı. Ya böyle bir kervan burası.
Ki önemlidir başkanım, yani hamsinin kilosu da yirmi beş otuz liradan aşağı düş.
Eyvallah. Tabii tabii tabii. Böylece çocuklar balık e, yeme imkanları buldular, hamsi yeme imkanları buldular. E, önemli olan ihtiyaç sahibinin ihtiyacının giderilmesi ve bunu da çok yönlü olarak yapabilen, gıda bankacılığı sistemiyle yapabilen, Ramazan'da bambaşka bir e, seferberliğe dönüşüyor bu yardımlaşma seferberliğine.
Çok güzel de bir görüntü. Şöyle bir görüntüyü de bir dön Hakan.
Evet, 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 evet. İşte geliyor salçası, evet, evet.
Yani işte çocuğu da güzelce almış, ihtiyaçlarını da alıyor. Evladı da orada.
Geliyor, evet. İşte oradan bulgurunu, pirincini alıyor, e, ihtiyacı fasulyesini alıyor, ununu alıyor, her türlü bakın aynı şekilde.
Burada ben şunu sezdim yalnız başkanım. Yani bu tür şeylerde e, siz evet çok belki reklamını yapmak istemiyorsunuz ama insanlar çok rahat geliyor. Yani kendi imkanlarıyla markete nasıl gidiyorsa burada da bu imkanla geliyor.
Evet, evet. Kesinlikle.
Bu çok önemli başkanım.
Evet. Yani e, standart bir koli değil. Gelip kendisi istediği marka, işte nohutunu alıyor, pirincini alıyor. E, çocuğu ne istiyorsa onu alıyor. İşte e, gönderdiğiniz diyelim ki kolide belki çocuk maması yok ama e, çocuğu varsa en çok mamaya ihtiyacı var. Gelip buradan çocuk mamasını alabiliyor. Bir de eşimin yürüttüğü e, gelinlik. E, orada da e, mutluluklar eskimesin.
Arka tarafta bu marketin içindeki gelin.
Evet, e, eşim de bu markette, evet, gelinlikler. Orada da e, şuradan kaynaklandı. Eşim e, sağ olsun e, yine buradan e, doğum yapan anneleri ziyaret ediyor. O annelere bir e, paket hazırlıyor. E, çocuğun ihtiyacı olan ve her doğan bebeği evinde ziyaret ediyor. E, Hoş Geldin Bebek projesi bu. E, onun adına Beyoğlu'nda bir zeytin ağacı dikiyoruz. Zeytin, çünkü zeytin ağacı bolluk, berekettir, sağlıktır ve ağaçların ilkidir, bilgeliği ifade eder. Her çocuk evinde bizzat eşim tarafından, buradaki yetkililerimiz, kadın kollarımız tarafından ziyaret ediliyor. Sonra aile burayla bir şekilde irtibatlı oluyor. Mutluluklar Eskimesin projesi yine eşim Necibe Seyhan'ın yürüttüğü bir proje. Burada
Yani o, o da şu olmuş oluyor. Ben başkanım da sözünü balla kestim. Doğumdan ölüme kadar Beyoğlu güzel bir ilçe olmuş oluyor.
evet. Evet.
Yani doğduğu andan son nefesine kadar Allah uzun ömür versin.
Onunla evet, bu birliktelik bir aile işte. Beyoğlu kocaman bir aile. E, burada buluşuyoruz, sokakta buluşuyoruz. Bu sosyal marketin bu yönü. Mutluluklar Eskimesin projesinde de e, gelinlik giyememiş, şu veya bu sebeple e, bu mutluluğu, bu hayali gerçekleştirememiş ama bir şekilde evlenmiş, e, Bu anlamda karı koca olmuş çiftler var. Böylece onların mutluluklarına şahit olmak, ifade ettiğiniz gibi çocukları olmuş olabiliyor bunlar. Yani evlenmişler ama dediğim gibi gelin hanımın içerisinde bir ukde kalmış, gelinlik giyememek ee, önemli. O anlamda da o mutluluklar eskimesin, o da burada olsun. O da müthiş bir etki yaptı sosyal medyada. Duyanlar kendi gelinliklerini artık kenarda köşede kalmış, buraya bağışladılar.
Evet, çok değerli Beyoğlu Belediye Başkanımız Haydar Ali Yıldız Beyefendi'nin değerli eşleri Necibe Seyhan Hanımefendi ile birlikteyiz. Başkanın gözleri parladı bu projeyi <laughs> anlatırken.
Evet.
Yani kendine ait olanları anlatırken mütevazi mütevazi anlattı ama özellikle bu yeni doğan çocuklara sizin projeniz gidip ziyaret etmek. Ben de dedim ki Beyoğlu'nda doğumdan ölüme kadar Beyoğlu'lu olmak, orada bir temel atılıyor. Neler söyleyeceksiniz? Gerçekten gözleri parladı Sayın Başkanım.
Evet, çocuklar olunca Başkan Bey her zaman gözleri parlar, çok duygulanır. Biz burada Hoş Geldin Küçük Melek projesini gerçekleştiriyoruz Sosyal Market bünyesinde ve aynı zamanda Mutluluklar Eskimesin projemiz de var. Başkan Bey bahsetmiştir mutlaka.
Evet, gelinlikler,
Evet, Beyoğlu'muzda doğan e, tüm bebeklerimizi, bir yaş altı tüm bebeklerimizi ziyaret ediyoruz. Bizzat ben kendim ziyaret ediyorum. E, çantalarını da ellerimle hazırlıyorum. Ekibimizle birlikte güzel bir çalışmamız oluyor. Bebeğimiz için e, nevresim takımı, e, ayına göre e, numarası bez, e, mesela bu dokuz on aylık bir bebek için beş numara bez koyuyoruz.
takımı, çocuk bezi,
Kıyafeti, çorapları, kıyafeti, iç badisi, hatta böyle yakası ile birlikte, ondan sonra da evet mama, bu dört aylık, dört aydan sonraki bebeklerimiz için sebze mamaları e, hediye ediyoruz onlara.
maması.
Bunları da bebeklerimiz çok beğendiler bu <laughs> ayrıca. Ağlayan anneler gördüm. Benim çocuğumun adına bir fidan diktiniz diye çok çok ağlayan anneler gördüm.
Peki gelinliği giyenler?
Gelinliği giyenler, dün burada iki gelinimiz vardı. E, maddi sıkıntılar yüzünden düğün yapamamışlar, e, gelinlik giyememişler. Onları burada sosyal market çalışanlarımızla birlikte tören yaptık. Gelin başlarını yaptık, arabalarını süsledik, konfetiler patlattık, alkışlar eşliğinde buradan uğurladık.
Sadece yani biz şu anda Fatih Sultan Mehmet Han'ın emanetini burada taşıyoruz. Namazgahı olan, kendi vakfiyesi olan Okçular Vakfı altı yüz senelik yaklaşık bir vakıf. beş yüz yetmiş seneyi bulacak. Bu sene dokuzuncu Fetih Kupası'nı inşallah gerçekleştireceğiz. Ve şu ana kadar e, binlerce sporcu oradan yetişti. Yüz binlerce e, gencimiz, çocuğumuz orada ok attılar. Şu anda Yunus Emre Enstitümüzde dünyanın dört bir tarafında e, okçuluk eğitimleri veriliyor. Artık uzay ajansını kuran ve uzaya e, yönelik çalışmalar yapan bir Türkiye var. Beyoğlu bunların hiçbirinden geri kalmayacak.
Evet değerli izleyicilerimiz, yani hem Beyoğlu'lu olup, Kasımpaşalı olup, Rizeli olup da balıktan anlamamak mümkün değil. Çünkü bu bölgenin vazgeçilmezi balık. Başkanım dedi ki kaçan balık büyük olur dedi. Güzel bir de başkanım nedir, ben balıktan pek anlamam.
Orkinos, orkinos balığı. Bu tabii şu anda e, buzdan olduğu için e, buzlanmış bir şekilde arkadaşlarımız bunu birer kilo halinde, yarım kilo, bir kilo halinde parçalıyorlar. E, ona göre yine dondurulmuş bir halde soğuk bir depoda muhafaza edilecek. E, isteyen bu balığı alıp tüketebilecek. Bir de bunun dışında ifade etmiştim. E, günlük gelen taze balıklar oluyor. üç ton, dört ton, beş ton onu da ayrıca servis ediyoruz. Dolayısıyla balık isteyen, et isteyen e, bu ihtiyacını yine buradan karşılayabilecek. Şu anda da yarımşar kilo, birer kilo şeklinde bunlar e, hazırlanıyor. Burada e, büyük çuval olarak veya büyük ebatlarla gelen ürünler böyle bir kiloluk, iki kiloluk deterjanlar halinde paketleniyor. Şu anda arkadaşımız onunla. Aynı şekilde
Burada yine evet pirinçler.
evet, şurada pirinç e, çuvallar halinde geliyor oradan. Oradan boşaltılıyor ve bir kiloluk gerekli safahattan geçtikten sonra bir kiloluk pirinçler halinde paketleniyor ve vatandaşımız gelip onu bir kilo olarak alabiliyor. Bu da e, özellikle Ramazan ayı veya pandemi dönemi e, hem buradaki yoğunluğu e, biraz önlemek bakımından e, vatandaşımızın tespit ettiğimiz, sosyal yaptığımız araştırmada tespit ettiğimiz adreslerine e, buradaki sosyal market görevlisi arkadaşlarımız bu gıda kolilerini e, ulaştırıyorlar. E, gelemeyecek durumda olanlar var. İki, işte malum kısıtlama dönemi, evinden çıkamayanlar var. Markete dahi gidemeyenler var. E, onların da e, bizzat evlerine bunları ulaştırıyoruz.
Marketi bir manada ayaklarına getirmiş.
Evet, marketi e, ayaklarına götürmüş oluyoruz. Tekrar ifade ediyorum. Yani gelemeyecek durumda olanlar var, yaşlı olanlar var. İfade ettiğim gibi onlara hem sıcak yemek, işte istediklerinde gıda kolisi, yemek yapabiliyorlarsa çok yönlü bir şekilde marketi onların ayağına götürmüş oluyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.